Sevgili dostlar merhabalar. Uzun süredir görüşemedik. Size bugün bu videoda çok değerli büyük bir usta fotoğrafçıdan bahsedeceğim. Yousuf Karsh'tan bahsedeceğim biraz. 1908'de Mardin'de dünyaya geliyor Yousuf Karsh. Çocukluğunun ilk yıllarını Mardin'de geçiriyor. 16 yaşında Kanada'da yaşayan dayısının yanına, fotoğrafçılık yapan dayısının yanına asistan olarak orada meslek öğrensin diye gönderiliyor. Ve 1928 ve 31 arasında da Boston'da büyük bir fotoğrafçının yanında fotoğraf eğitimine devam ederken aynı zamanda akşam okullarında sanat eğitimi alıyor. Elimde şu anda Yousuf Karsh'ın ona yakın kitabından bir tanesi, Karsh'ın Portreleri kitabı var. Yousuf Karsh 1941'de Churchill'in, İngiltere Başbakanı, dönemin İngiltere Başbakanı Churchill'in harikulade bir portresini, portre fotoğrafını çekiyor. Ondan sonra daha çok tanınan, bilinen bir usta fotoğrafçı olarak özellikle İngiltere'de kraliyet ailesinden insanları, sanatçıları, edebiyatçıları, birçok tanınmış kişiyi fotoğraflıyor. Daha sonrasında fotoğrafçılık kariyerine Kanada ve Amerika serüveni şeklinde devam ediyor ve uzun yıllar Boston'da fotoğrafçılık yapıyor. 1996 yılına kadar stüdyosunda hepimizin çok iyi tanıdığı, bildiği bir sürü insanı fotoğraflıyor. Martin Luther King, George F. Kennedy, ünlü denizci Jacques Cousteau, Albert Einstein, Ay'a ilk çıkan ekip Neil Armstrong ve arkadaşları, daha işte ünlü İngiliz yazar Bernard Shaw gibi Hollywood aktrisleri, devlet adamları, dünyaca ünlü devlet adamları. Portfolyosu çok zengin bir fotoğraf ustası. Onu diğer fotoğrafçılardan ayıran en temel özelliği çok dramatik bir ışık kullanıyor olması stüdyosunda. Tabii yaşadığı devir itibariyle siyah beyaz portreler çekiyor. İlerleyen yıllarda 70'lerden sonra renkli fotoğraf çok yayılmış ve çekiliyor olsa da onun portrelerini biz genel itibariyle siyah beyazda görüyoruz. Bu videonun hemen sonunda siz göreceksiniz, bazı fotoğraflar olacak. O fotoğraflar size ışığı nasıl kullandığı ile ilgili çok iyi bilgi verecektir. Hemşehrimiz olması, Mardin'de doğması, Ermeni asıllı bir vatandaşımız olması Osmanlı dönemi için söylüyorum, çok değerli. Biz buradan şu bilgiyi de es geçmemeliyiz. Biraz ilk dönem Osmanlı dönemi özellikle fotoğrafçılarına baktığımız zaman Ermeni asıllı vatandaşlarımızın inanılmaz büyük etkisi var. En meşhur fotoğrafçılarımız arasında bir aile olarak Abdullah Biraderler yer alıyor.
Türkiye Cumhuriyeti dönemine geçtiğimiz zaman Ara Güler dahil olmak üzere yine Osmanlı döneminde Kargapulu ailesi ve ismini bilmediğimiz, unuttuğumuz birçok Ermeni asıllı fotoğrafçı ustamız var. Yousuf Karsh da bunlardan bir tanesi ama kariyerini Türkiye'de, Osmanlı'da, Orta Doğu coğrafyasında değil, Amerika ve Kanada'da ve İngiltere'de devam ettirmiş olduğu için biraz daha evrensel, biraz daha dünyaca bilinen yüzleri görme imkanı buluyor. Takip etmemiz gereken, ışığından çok şey istifade edebileceğimiz bir fotoğrafçı. Fotoğrafçılığıyla beraber kariyerini, hayat akışını da izlediğimizde nasıl dünyaya iyi içerik üretilebilir, nasıl iyi fotoğraflar çekilebilir, bununla ilgili de bir hayat hikayesini görmüş, okumuş olacağız. Bu videonun devamında göreceğiniz fotoğrafları dikkatlice ve defalarca izleyin. Hatta Google'da sorun Yousuf Karsh kimdir, neler çekmiştir. Karşınıza videodan çok daha fazla fotoğraf çıkacak. Daha sonraki videolarda başkaca unutulmuş ustaları anlatmaya çalışacağım. Unutulmuş derken hakikaten hiç duyulmamış, adı sanı olmamış, fotoğrafları kendi çekmiş ama en az Ara Usta kadar, en az Yousuf Karsh kadar aslında bir yol yürüyebilecekken bir kasabada, bir köyde, bir dağ başında kalmış fotoğrafçılardan da ara ara bahsetmeye çalışacağım. Keyifli, güzel, aydınlık, ferah, dışarı çıkabildiğimiz günlerde buluşmak üzere.